Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Minecraft'ta kaç gündür video atmıyorum arkadaşlar. Haftalar oldu, hatta aylar bile olmuştur arkadaşlar. Ee, bugün ee, nasıl diyeyim arkadaşlar, ben de tam bilmiyorum. Ee, bunu vuruyoruz arkadaşlar. Ve ee, zombi aşağı düşüyor arkadaşlar. Ee, şu vurunca arkadaşlar sistemi açıklayacağım. Bakın vuramadım ya. Ee, arkadaşlar sonradan aşağı iniyor. Şöyle e, aşağı düşüyor arkadaşlar. Aşağı düşmüyor. Bunda bir şey var. Ee, daha demin şurada ikili koymuştum. Ee, ondan galiba. Ee, zombiyi vurduğumuz an aşağı düşüyor arkadaşlar. Ee, bu sistemi yapmak için e, çok kolay arkadaşlar. Herkes bilir zaten. Ama ben sistemi açıklamak istiyorum arkadaşlar. Ee, şöyle crafting modda göstereceğim arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle hemen yap başlayalım arkadaşlar. Biz uzun sürecek arkadaşlar çünkü. Ee, şimdi bize bir tane şuraya yere delik açmamız lazım. Lan ne oldu? Ee, arkadaşlar ikili bir delik açacağız arkadaşlar. İş, yani öyle değil. Böyle arkadaşlar. Böyle. Bir tane daha açayım. Bir dakika. Tamam. Sistem tam oluyor galiba. Bir dakika yeniden bakacağım arkadaşlar şuraya. Yok ha. Bir tane daha açayım. Açayım mı? Açayım. Çünkü redstone'ların yanlarına değmesi lazım arkadaşlar. Ee, şimdi şu Casper'a gitsin ya. Ee, buraya tuzak kapısı, tuzak kap-, e, kapısını buraya yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle buralara koyuyorsunuz arkadaşlar. Yani oğlum. Ee, sonra böyle bir sistem oluyor arkadaşlar. Ee, bir tane cam alacağız arkadaşlar şimdi elimize. Şunun yerine bir tane şunun yerine alalım. Ee, cam alalım. Bir tane şurada cam olması lazım. Aynen. Ee, bunu alıyoruz arkadaşlar. Burayı önemli izlemeniz lazım arkadaşlar. Ee, bunu arkadaşlar zombilerin kaçmaması için bir blok ileri alalım. Altına redstone'lar gel- geleceği için arkadaşlar. Hmm, şöyle yapıyorum. Şu üçüne şöyle yapacağım. Ee, şurayı kıracağım. Şimdi şekilli görünmek istiyorsanız arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Ee, Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi. Redstone'ları arkadaşlar e, ben üstüne on üç nokta birde yaptığım için sadece e, redstone'lara yetiştiremedim arkadaşlar. E, nasıl diyorsanız arkadaşlar. E, sizin de gördüğünüz buradan geçiyor ama bunu kır-, kırılmış. Böyle gitse bile redstone yetişmiyor arkadaşlar. Çünkü on üç nokta birdeyiz arkadaşlar. Fırlatıcı hiçbir şey yok arkadaşlar. E, şimdi buradan devam edelim. E, onun için üstü yapmayacağım öyle. Ben buraya koy-, köylü koyacağım. E, şimdi redstone'umuzu elimize alalım. Şöyle döşeyelim arkadaşlar. Devreler gözü, gözü, gözüküyor arkadaşlar. E, gözükmemesi için de ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Onun için kalsın. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Arkadaşlar sizin de gördüğünüz gibi. Şöyle e, bunu birazcık uzatacağız arkadaşlar. Biraz kasıyor arkadaşlar. Şimdi e, bir tane taş alımıza ya da bir blok alın işte. E, ben bunu alacağım şimdi demirlik. Bir tane de e, buton alacağız arkadaşlar. İkisinden bir tanesini alın. E, bir dakika, bu daha yakışıyor. Bu biraz belli ediyor galiba arkadaşlar. Yani e, tadını. Yani nereye vuracağımızı şaşırtabilir. Onun için bu kalsın arkadaşlar. Ee, nasıl, nereden atacağımızı da belli edeceğiz şimdi arkadaşlar. Ee, bu böyle ortalayacağız şimdi bunu. Şöyle ortalamamız lazım. Ne kadar ne mesafe istiyorsanız o kadar yapın arkadaşlar. Ee, şimdi ben oraya bir tane taş koyacağım arkadaşlar. Hmm, taş nerede? Taş, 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 taş. Buradaydı. Tamam, buradan hemen taşı alalım. Lan alamadık. Şöyle hemen böyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra da buraya redstone'umuzu koyuyoruz arkadaşlar. İzahımız bu. Ee, son olarak da arkadaşlar e, köylümüzü alıyoruz. E, köylümüz burada. E, köylümüzü buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bakalım sistem çalışıyor mu? Bir dakika, biraz hizalı olmamış. Onu fark ettim. Ee, bakalım sistem çalışıyor mu arkadaşlar? İyi, şöyle bakacağım. Hemen. Evet arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar sistem hazır. Ee, köylümüz orada yine düştü arkadaşlar. Siz de gördüğünüz gibi. Oku vurduğumuz şöyle kay. Ee, oku vurduğumuz an biraz kasıyor arkadaşlar, özür dilerim videoda olduğum için. Ee, kasıyor arkadaşlar işte. Şöyle Vurayım. Arkadaşlar biraz yukarı gideceğim. Vurdum. Ama düşmedi. Biraz geride olduğu için. Şöyle basalım hemen. Ok atalım iki dakika şuraya arkadaşlar. Açalım mı? Tamam. Bakın şuradan hemen vuralım arkadaşlar şuna. Düş lan. Arkadaşlar bunlar bazıları köşeye geldiği için düşmüyor arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ok aldığım zaman kapanıyor arkadaşlar. Çünkü o ok orada basılı tutuyor arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, kaç aylar oldu, kaç haftalar oldu arkadaşlar. Ee, ben Minecraft'ta bilgisayarı yükledim. Egg Wars oynuyorum arkadaşlar. Ee, Wolf Team var. Wolf Team'i de yükledim arkadaşlar. Ben Wolf Team'in hatasını anladım. Ben oradan şey yapmamışım. Neyse bu zombiler orada duruyor. Bakın şimdi ne yapacağım. Dur bir. Şunlar. Ee, böyle arkadaşlar bugünlük de. Like atmayı, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ee, öbür videomuzda görüşmek üzere. Bye.